Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Weight Lifting Simulator oynuyoruz. Yani VLS 3. Ben daha demin de bir tattım arkadaşlar. 10.000 strength olmuştum. Rebirth atınca böyle daha iyi güçleniyorsunuz. Daha çabuk. 50 yaptım bile. 10.000'dim arkadaşlar. 11.000 istiyor şimdi. Bir pet almaya çalışalım. Pet alabiliyor muyuz? Ha, alabiliyoruz. Ne verdi bu? Hiçbir şey anlamadım ki ya. Keşke bunu alsaydım ya. Of. Yeni bir tane gelmiş. 10.000 istiyor. Neyse. 10.000 aslında rebirth ata ata yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada hemen like atmadıysanız aşağıdan like atmayı unutmayın. No diyeceğim çünkü şu an çok güçsüzüz. Hızım da gitti ya. Aa, hızım kalmış. Hızım hala var. Bakın 11 verdi. Şu ana kadar hiç 11 vermemişti. Arkadaşlar izleyip like atmayıp yani abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. O kadar izlediniz. Bari abone olun arkadaşlar. Gel buraya, çok kaşındın sen. Şu adam bağırması neden geliyor onu bilmiyorum ya. Dur dur, birazdan öldüreceğim ben seni. Gel gel, çok şımardın. Dur bir dur, öldüreceğim ben seni. Gel. Gel bakayım. Bu ne ya? Bu kadar küçük olmak da hiç iyi değilmiş ya. O ne ya, kafasına bir şey geçirmiş sanki. Kova. Neyse. Santa kaç veriyor? Tabii ki nereye gireceğiz? Bir rebirth'lik yer. Yaşasın.
Ne yapacağız ya? Ben bir şey yapmak istiyorum. He bak şunu kullanabiliriz. Ne işe yarıyor bakalım. 12 verdi. 12,5. Çok güzel ya. Çok güzel kasılıyor. 12,6. Çok iyi bir şey. <clears throat> Yine 12. Çok güzel. 2 verdi şimdi ya. Abi ben anlamıyorum bu oyunu. Kaç kere 12 verdi şimdi 2. Kaç verdi? Göremedim. 12 verdi yine. Abi 250 kasıldık bile. 16 verdi. 16 verdi ya. İnanılmaz bir şey. Hadi ya. Şu an aslında bir sürü kasıldık ama. Small fry diyor. Küçük kızartma ne alaka? 14 verdi. Efsane 300 olduk bile ya. Şimdi biraz kalkalım şuradan. Neden büyümüyoruz? Bu kadar olmuşuz. Bunda 2 falan veriyor. Bence bunun bir farkı var. Oh. Nereye çıkalım? Şunu kaldırabilir miyiz? Hayır. Tamam, anlaşıldı cevap. Şuna gidelim. Bu biraz daha büyük gibi öteki. O mu yoksa? Of, 12. Çok güzel veriyor. Artı 100 100 geliyormuş gibi sanki. Ya bak adam da buraya geldi. Aa, ben petimi kullanmadım. Hı, kullanalım şunu.
Abi ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Bir dakika, ne geçti eline? Gel gel. Sadece dayak geçecek eline. Sen de ne işe yarıyorsun lan? Kaç level yapmak lazım seni? Ya bırak lan. Bak gel. Gel dayağımı yiyeceğiz. Gel bakayım. İkimizin de rebirth'i var. İkimiz de sakin olalım. Hop. Ne oldu lan? 21! 21! Bu da artı durability veriyor. Benimki level kaç? 1. 12 niye öyle acaba? Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Hemen abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle paylaşmayı unutmayın. İzlediniz yani, bir like atsanız elinizden bir şey kopmaz yani. Sadece like atacaksınız, bir şey olmayacak. Yani beni mutlu edeceksiniz sadece. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.